Değil mi? Öyle diyor. Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşkı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Cenab-ı Hak adeta, değil mi, kendi zatına tapu, tapuladığı, ebedi bir muhabbet için yarattığı kalbe başka sevgileri, başka muhabbetleri, yasak aşkları dolduranları bağırttırıp duruyor. O işte arabesklerdeki bağırmalar oradan geliyor. Adam, değil mi? Sanki sanki dünyanın bütün derdi üstüne yığılmış. Evet evet öyle yığılmış. Yoksa bağırmaz. Niye? Çünkü ne yaptı? Samet aynası olan batını kalbiyle, sanem misal dünyevi mahbubları, putlaşmış sevgileri, muhabbetleri doldurdu. Cenab-ı Hak da onun cezasını ona ne yaptı? El cezâ'u min cinsil amel. Değil mi? Sevgi ve aşkın acısı cezasını da yine neyle? Aşkın acısıyla tattırdı ona. Ya. Muhabbetin zilletsiz bir saadet olsun. Evet, Halik-i Zülcelal'inden havf etmek, onun rahmetinin şefkatine yol bulup iltica etmek demektir. Allah Allah. Allah'tan korkmak var ya abi. Nasıl bir şey ya? Ya Cenab-ı Hak inşa, o, o korkuyu veriyor ya insana mesela. O korku ne yapıyor insanı? Nereye götürüyor? Allah korkusu insanı nereye götürür? Sen Ahmet'ten korksan uzaklaşırsın değil mi? Kaçarsın ondan. Korku seni ondan uzaklaştırır. Ama Allah korkusu seni Allah'a yaklaştırıyor ya. En çok Allah'tan korkanlar en çok yalvarıyor değil mi? Nasıl bir şey bak. Demek Cenab-ı Hak onun için korkutuyor. Bağrına basmak için. Seni huzurunda elleri açık, yalvarır vaziyette. Değil mi? Kendi için bak. Kendi zatına seni ne yapıyor? Adeta cezbediyor. Şimdi gelecek çok güzel bir örnek var burada. Malumdur ki bir valide mesela bir yavruyu korkutup sinesine celbediyor. Korkutuyor. Yavru nereye gider korkunca?
Annesi.
Anneden korkuyor ama. Anneden başka daha şefkatli birini tanımıyor ki. Yine kime gelecek?
Anne.
Anne niye korkutuyormuş biliyor musunuz abi? Şimdi korkmadan da yavrusunu kucaklayabilir. Ama tek taraflı bir kucaklama olur bu. Yavru değil mi? O da kucaklar ama nasıl kucaklar? Öylesine hani duvarı kucaklasan veya bir ağacı kucaklasan aynı onun gibi kucaklarsın. Ama yavru korktuğu zaman nasıl kucaklar annesini?
Daha sıkı sarılır.
Değil mi? Bütün ruhu canıyla. Annesi de öyle istiyor. Benim onu sevdiğim, ona yapıştığım gibi o da ne yapsın? Bana ihtiyacını hissetsin. Cenab-ı Hak da bizi öyle istiyor. O yüzden musibetler, belalar, sıkıntılar, değil mi? Cenab-ı Hak bizi nasıl istiyor değil mi? Huzurunda böyle elleri açık, yalvarır vaziyette, bütün ruhu canıyla Rabbine ihtiyaç hissetmiş bir vaziyette görmek istiyor. Ya.
Şimdi birisiyle böyle şey yapıyoruz da dedim Allah'tan korkmuyor mu? Dedi ki ya ben Allah'tan, Allah dedi korkulacak bir şey değil ki dedi, Allah'ı ben seviyorum dedi. Mantıklı değil mi? Ben Allah'ı seviyorum, korkmam diyor.
Bir yerde mantıklı.
Değil mi? Zahiren mantıklı, adamın söylediği doğru mu değil mi abi? Ama diyor ki Allah'tan en çok korkanlar Allah'ı en çok bilenlerdir diyor. En çok sevenlerdir. Nasıl olacak? Yani bütün kainattaki kemalatın, güzelliklerin menbaı oysa korkulmaz ki ondan. O korku bu manadaymış abi. Cenab-ı Hak korkutuyor. Ne için? Değil mi? Adeta bağrına basmak için. Bir de ehli imanın Allah'tan korkusu Cenab-ı Hakk'ın en büyük azabı olan teb'id azabı. Yani Rabbinden uzaklaşmaktan korkması gerekiyormuş. Allah korkusu. Yani hani yemek duasında yapıyoruz ya, bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Yani ya Rabbi bizi kendinden, zatından uzaklaştırarak azaplandırma. Çünkü o azabın telafisi yok. Öyle ya. Şimdi öğretmen, değil mi? Sevdiği bir öğrenci var. Öğrenci de öğretmeni çok seviyor. Olur hani, tokat da atar, yok da yazar, şu da olur, bu da olur. Ama sonunda yine onu alır, teselli eder. Ama bir gün dese ki, bir daha gözüme görünme dese. Değil mi? Bundan daha büyük bir ceza verebilir mi ya? Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kendini öyle diyor. Onlar bizi unuttular, biz de kendimizi onlara unutturduk diyor. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir kula verebileceği en büyük azap. Değil mi? Onu ne yapmak? Kulluktan azletmek. Onu huzurundan kovmak. Öyle diyor ya namazı anlatırken, beş vakitte onun huzuruna kabulündür diyor. Biz zannediyoruz kılmadığımız ama biz kılmadık zannediyoruz. Halbuki yukarıdan değil mi? Defter kesilmiş, haberimiz yok. Huzura kabul edilmemişiz. Nasıl bir şey ya? İnsan bu manayı bir hissetse var ya, oturur iki elinin arasına alır başını, ben ne yaptım da huzurdan kovuldum? Bu sabah niye kaldırmadım ben? Öyle ya. Ya işte saat çalmadıydı yorgundum falan, bırak o işte, onlar sebep. Asıl huzuruna kabul etmeyen niye kabul etmedi?
Demek ki ehli imanın kalbindeki en büyük korku Allah'ı kaybetmek korkusu. Değil mi? Ondan uzaklaşmak korkusu olmalı. Bir gün bir tanesi Vehbi Hoca anlatıyordu. Bir genç diyor geldi. Sordu ki ya ben hocam her türlü haltı karıştırıyorum, her türlü nane yiyorum ama hiç başıma bir şey gelmiyor. Hiç tokat falan yediğim yok. Her şey güzel. Her şey tıkırında. Namaz da kılmıyorum, oruç da tutmuyorum. Her türlü haltı da karıştırıyorum ama öyle deyince Vehbi Hoca ona demiş ki tokat demiş yakındakine vurulur. Öyle ya şimdi. Üstadımız söylüyor onu. Tokat yakındakine vurulur. Sen demek ki Allah seni kendinden ne yapmış? Bir, uzaklaştırmış. İkincisi, sana vurabileceği daha büyük bir tokat yok ki. Zaten en büyük tokadı vurmuş. Seni huzurundan kovmuş. Seni artık değil mi muhatap almıyor. Ya sen artık muhatabı değilsin. Öyle ya. Seni kendinden uzaklaştırmış. Seni değil mi kulluğundan azletmiş. Daha nasıl tokat vursun ki? Daha büyüğü yok ki onu vursun. Zannediyor ki başım çatlayacak, ayağım kırılacak, bilmem işler sarpa saracak falan öyle zannediyor. Asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir diyor. Ya. Malumdur ki bir valide mesela bir yavruyu korkutup sinesine celbediyor. O korku o yavruya gayet lezzetlidir. Çünkü şefkat sinesine celbediyor. Halbuki bütün validelerin şefkatleri rahmeti ilahiyenin bir lemasıdır. Demek havfullah'ta, Allah'tan korkmakta azim bir lezzet vardır. Madem havfullah'ın, Allah'tan korkmanın böyle lezzeti varsa, muhabbetullah'ta Allah'ı sevmenin ne kadar nihayetsiz lezzeti bulunduğu malum olur. Bir de şu tarafı var abi işin. Muhabbetullah'ta Allah'ı sevmek var. Bir de muhabbetullah'ın bir manası da şu, Allah tarafından sevildiğini bilmek. Cenab-ı Hakk'ın muhabbetinde terakki. Şimdi insan Allah tarafından, Rabbi tarafından sevildiğini ne kadar keşfederse o kadar onun ruhuna, kalbine, değil mi, muhabbetullah'ın lezzeti akar. Daha dünyadayken onu, değil mi, zevkten dört köşe eder, cennet saraylarında yaşatır ya. Öyleymiş. Marifetullah'ın içinde cennet lezzetlerine faik bir lezzet varmış. Cenab-ı Hak tattırsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.